Bir hadise oluyor. Şimdi kısaca kısaca kurban mevzuna girebiliriz. Tarihini arz ettim. Şimdi tatbikini ve meselenin canlı hadisesini anlatmaya biraz çalışayım. Aziz müminler, kurban tabi Müslümanlara, mükellef Müslümanlara bir vecibe, bir vazifedir, kesecekler. Ancak Cenab-ı Hak Rahim ve Rahman olduğu için fukara insanlara, fakirlere böyle bir külfeti yüklemiyor. Kimler kesecek bu kurbanı? Kitaplarımızda şöyle bir kayıt var. Efendim nisap miktarına ulaşmış, nisabı, hisabı olan insanlar keser diyor. Fakat kurban mevzuunda meseleyi biraz daha toleranslı, biraz daha yumuşak, biraz daha fakir insanlara daha muvafık olan şekli tercih etmek lazım. Her ne kadar şer'i nisap miktarı 96 gram altın tutarında veya 96 gram altın yahut da 96 gram altın tutarında nakit bir para. Nisap miktarı, hesap miktarı bu. 96 gram altın bugünkü raiçten 50-60 bin lira gibi para tutuyor. 60 bin lira civarında. Demek ki 60 bin lirası olan insan borcundan, harcından hariç evinde, elinde bir köşede 60 bin lirası olan bir Müslüman şer'an zengin sayılıyor. Zekat vermesi iktiza ediyor. Fakat kurban kesmekte altını değil de gümüşü hesap ayarı olarak almak daha muvafık düşüyor. Nitekim rahmetli Ömer Nasuhi hocamız da Allah gani gani rahmet etsin, büyük bir alimdi. Yazdığı ilmi halde gümüşü nisap miktarı olarak almış. Ne kadar gümüş? 200 dirhem gümüş diyor. Bir Müslümanın 200 dirhem gümüşü veya 200 dirhem gümüş ayarında, tutarında bir parası varsa kurban kesmesi gerekir. 200 dirhem bugünün hesabıyla kaç gram ediyor? 540 gram.
Peki gümüşün gramı kaç lira hocam? 30 lira bugün. 30 lira gramı, 540 gram 30 lirayla çarpılırsa 19 bin lira ediyor. Demek ki kurban günlerinde borcundan harcından hariç kenarda köşede 19-20 bin lirası bulunan bir Müslüman bir kurban alıp kesecektir. Kesmezse Allah'ın azarına muhatap olacaktır. Ölçüsü gayet basit yani. Fazla milyoner olmaya lüzum yok efendim. Altın hesabından da söyleniyor ise de gümüş hesabından söylemek daha muvafıktır. Daha muvafıktır. Fakirin menfaatine daha muvafıktır bu. Daha kolaydır bu.